Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, altıgen motif hırkamızın üçüncü partisiyle karşınızdayım. Birinci partide ortadan başladık. Dilediğimiz kadar büyüttük. Ben kırk beden olduğu için yirmi sekiz sıra arttırma çalıştım. Daha sonra bunu iki parça halinde aynı işlemi çalışarak tamamlamış oldum. İkinci partide arkadaşlar omuz birleştirmeyi gösterdim. Bu şekilde ön yüzünden omuz birleştirmemizi çalıştık. Ben diğer omzu da videoyu bitirdikten sonra diğer omzu da kapattım. Bir de sizlere şu arka kısmını arttırmayı göstermiştim. Yani arka yaka oyuntusunu bir de arka genişliği olsun diye beş sıra aynı modeli uygulayarak aşağıdan yukarıya doğru beş sıra bir tarafına çalıştık, beş sıra bir tarafına çalıştım. Daha sonra bakın omzu birleştirdiğim gibi arka oyuntusunu da, yani hırkamızın arka kısmını bu şekilde birleştirdim arkadaşlar. Omuzda ne yaptıysam aynı işlemi arkada da çalıştım. Şimdi burada çalışacağımız, yani bu üçüncü partide yapacağımız işlem, bakın ben etek ucuna bu şekilde bir desen uyguladım. Buradaki modeli devam ettirmek istemedim. Hırkamızın birleştirmesini tamamladıktan sonra bir sıra ikili trabzan çalıştım. İkinci sırada da iki zincir, iki trabzan, iki zincir, iki trabzan olmak üzere iki sıralık bir model uyguladım. Ben bu şekilde çok beğendim. Beğendiğim için de devam ettim arkadaşlar. Bakın bu şekilde hala örmeye devam edeceğim. Bu üçüncü partide bu etek kısmındaki şu ajurlu modeli kol kısmına da tekrar edeceğim. Bu şekilde hırkamızı tamamlayacağız inşallah. Etek kısmına birkaç sıra daha öreceğim. Çok fazla uzun yapmak istemiyorum bu hırkayı. Elbette sizler dilediğiniz kadar bu ajurlu modeli çalışarak dilediğiniz kadar bu hırkanın boyutunu uzatabilirsiniz. Kol kısmına da aynı işlemi çalışacağız. Kol kısımlarını, etek kısmını tamamladıktan sonra da bu ön kısmımızı aynı bir sıra trabzan çalışacağız. Daha sonra bir sıra iki trabzan, iki zincir, iki trabzan, iki zincir olmak üzere Birkaç sıra çalışmanızı öneriyorum. Ben de hırkayı tamamladıktan sonra sizlere paylaşacağım hırkanın tam bitmiş halini. Bugün sizlerle birlikte nasıl yaptım bu ajurlu modeli hemen paylaşmak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bakın bitiş noktası omuza gelmesini istemediğim için şu şekilde ikiye katlıyorum arkadaşlar. Buradaki trabzanları birbirlerine denk getiriyorum ve bu şekilde tam ortasını bulacağız. Tam ortası burası arkadaşlar. Yani altı trabzanımızı tam ortalıyoruz. üç trabzanın bitiş noktasına şu şekilde hemen ipimi bir düğüm atarak sabitleyeceğiz. Bakın bir tane düğüm atalım. Bu kalan ipi de arada yürüteceğiz arkadaşlar. Yani başlangıç bitiş noktası kol altına gelsin. Bu omuzda bitiş noktası olsun istemediğim için. Bakın şimdi burada ipimi sabitledim. Bismillahirrahmanirrahim. Tığımı trabzanın tepe noktasına geçirdim. bir, iki, üç. üç tane zincir çektim. Tığımı sardım. Hemen sıra gelen trabzana bir trabzan, sıra gelen trabzana ikinci trabzan. Bakın altı trabzanın yarısını üç trabzan olarak tamamladım. iki zincir boşluğuma iki tane trabzan. Bakın bu etek kısmında da ilk olarak şurada gördüğünüz bir sıra trabzan çalıştık. Şu an çalıştığımız aynı birinci sıra. Şimdi trabzanımı buradaki altı tane trabzanın tepe noktasına birer tane ikili trabzan yapıyorum. Zincir boşluklarına da aynı şekilde iki tane trabzan çalışıyoruz. Bakın o kalan ipimi de şu şekilde arada yürüttüm. İpi de bağladığımız için herhangi sökülme falan olmayacaktır arkadaşlar. Devam ediyorum. Bu şekilde spiral şeklinde yuvarlak kolumuzun etrafını döne döne etek kısmına çalıştığım ajurları çalışacağız. Ben bu şekilde çok güzel olacağını düşündüm. Sizlere de tavsiye ediyorum. Elbette zevk meselesi arkadaşlar. Sadece bu modelin gövde kısmında olmasını istedim. Kol ağzı ve etek, yani hırkamızın boyutunu bu şekilde çalışmak istedim. Sizlere de bir öneri olsun.
Çünkü altı trabzan zincir bu şekilde bu yaptığım hem oya hem uzatma olarak görünecek. Uyumlu gördüm ben bu modeli. Bu şekilde çalıştım. Kol kısmını da, etek kısmı düz bir şekilde olduğu için orayı herkes yapabilir. Belki kol kısmı yuvarlak olduğu için nasıl yapacaklarını merak eden arkadaşlar için bu şekilde göstermek istedim. İki tane ikili trabzan, trabzanlarımın üzerine de aynı şekilde altı tane ikili trabzan. Kol boyutunu da beş altı sıra yapsam yeterli. Çok uzun olmasını istemiyorum. Bakın bu orta kısma geldiğimizde de şu şekilde trabzanları çift yaptığımız için, yani altı trabzan zincir boşluklarına da iki trabzan çalıştığımız için sayılarımız hep çift olacak. Çünkü şu iki trabzan, iki zincir, iki trabzan yapacağımız için denk gelmesi için şu omuz kısmını da bakın. Şimdi burada zincir boşluklarımız var. Bu zincir boşluğuna da iki tane trabzan yapalım. Sayımız çift devam etsin. Buradaki zincir boşluğuna da iki tane trabzan yapalım. Bu şekilde sayımız çift olarak devam etsin. Bir üst sırada sayılarımız çift olacak çünkü. İki zincir, iki trabzan atlayacağız. İki zincir, iki trabzan, iki trabzan atlayacağız. İki trabzan öreceğiz. Bu şekilde olacağı için sayılarımız çift olursa daha iyi olur. Bize sorun yaşatmaz. Birinci sıramız bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. İkili trabzan olarak zincir boşluğuma iki trabzan, trabzanların tepe noktasına da aynı şekilde ikili trabzan. Başlangıç ve bitiş noktamıza gelene kadar bu şekilde sadece ikili trabzan çalışıyoruz. Tekrar trabzanların tepe noktalarına birer tane ikili trabzan. Bakın hemen burada başlangıç yerimiz ve bitiş yerimiz olacak. Bu kısım koltuk altında kalacak.
İkili trabzan yapmaya devam edelim. altı tane trabzanın üzerine altı tane zincir boşluklarımıza iki tane, tekrar ikili trabzan. Sizler aynı modeli de devam ettirebilirsiniz. Ben bu şekilde yaparsam hem kenar oyası gibi görünecek ajurlu güzel bir model, hem de biraz kol boyunu, etek boyunu uzatmış olurum diye düşünerek bu şekilde yaptım. Bakın şimdi hemen bitiş noktamıza gelelim. İki tane zincir boşluğuna burada altı trabzanın üç tanesini örmüştük. üç tanesini daha yapalım. bir, iki ve üç. Şimdi üç trabzanı tamamladık. Buradaki üçüncü zincirimize hemen bir tane kaydırma çalıştım ve bu şekilde bakın bir sıra trabzanımızı tamamladık. Şimdi buradaki şu iki trabzanları çalışacağız arkadaşlar. İkinci sıramıza geçelim. bir, iki, üç. üç tane zincir çektim. Hemen sıra gelen trabzanıma bir tane ikili trabzan, iki tane zincir, bir, iki trabzan atlıyorum. Üçüncüye bir trabzan ve yanına ikinci trabzan. İkinci sıramız hep bu şekilde devam edecek. İki tane zincir, iki trabzan atlıyorum. Yan yana iki tane trabzan, iki zincir, iki trabzan atlıyorum. Yan yana iki tane ikili trabzan, iki zincir, iki trabzan atlıyorum. Tekrar iki tane ikili trabzan, bir, iki. En son ne kadar bir uzatmak isterseniz en sonunda trabzanla bitiririz herhalde arkadaşlar. Çünkü bu şekilde delikli görünecektir. En son kaç sıra örmek istersek örelim. En sonda başlangıçta trabzan yaptığımız için bitişi de trabzan olarak tamamlarız.
Bakın ikinci sıramız bu şekilde devam edecek. İki tane zincir, iki trabzan atlıyorum. Üçüncüye bir trabzan, ikinci trabzan, iki zincir, bir, iki tane trabzan atlıyorum. Yan yana iki tane trabzan, iki zincir, bir, iki trabzan atlıyorum. Yan yana iki trabzan, iki zincir, bir, iki tane atlıyorum. İki tane trabzan. Bakın omuz kısmına gelmiş bulunmaktayız. Aynı şekilde devam ediyoruz. İki zincir, iki trabzan atlıyorum ve yan yana iki tane trabzan yapıyoruz. İki tane zincir, bir, iki trabzan atlıyorum. İki tane trabzan, iki tane zincir, bir, iki trabzan atlıyorum. Üçüncüye iki tane trabzan, bir, iki trabzan atlıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Bu kol kenarı, kenarları ve etek kısmı iki sıradan oluşmakta. Her iki sırada bir model kendini tekrar edecek arkadaşlar. Bakın bu şekilde oluşmaya başladı. Şu şekilde olacak. Hemen sıra sonuna gelelim. Trabzanları da bir sıra üzerine göstereyim. Sanırım bu kadar yeterli olacaktır. İki trabzan atlıyorum. İki trabzan, bir, iki trabzan alt sıradan atlıyorum. İki tane yan yana. İki zincir, bir, iki trabzan atlıyorum. Yan yana iki tane trabzan, bir, iki tane atlıyorum. Tekrar iki trabzan atlıyorum. İki zincir, iki trabzan atlıyorum.
Bakın burada başlangıç ve bitiş yerimize hemen geldik. Burada karıştırmamak için şu şekilde bir tane iğne takalım. Yerimiz belli olsun. İki tane zincir, iki trabzan atlıyorum. Yan yana iki trabzan, iki zincir, iki tane atlıyorum. İki tane trabzan, iki zincir, iki tane atlıyorum. Yan yana iki trabzan, iki zincir, iki trabzan atlıyorum. Yan yana iki tane trabzan, iki zincir, bir, iki trabzan atlıyorum. Bir trabzan ve ikinci trabzan. Bakın burada çift çalıştığımız için iki tane trabzan boşta kaldı. Yani sayımız tam denk geldi. Şimdi burada bir, iki tane zincir çekiyorum. Şurada gördüğümüz şu iki trabzanın birincisini üç zincir çekmiştik. Şu üç zincirin tam tepe noktasına bir tane kaydırma. Bakın ikinci sıramızı bu şekilde tamamladık. Üçüncü sıramızda üç tane zincir çekiyorum. İlk sırada yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. Trab- ikinci trabzanın tepe noktasına bir tane trabzan. Zincir boşluğuma iki tane ikili trabzan, trabzanın tepe noktasına birer trabzan, zincir boşluğuma birer tane trabzan. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğiz arkadaşlar. Zincir boşluklarımıza iki tane, trabzanların tepe noktalarına da iki tane. Yani modelimiz bu, bu şekilde devam edecek. İki tane zincir boşluğuma, iki tane trabzanın tepe noktasına. Yani bu ajurumuzun ilk sırasını tekrar ediyoruz. Umarım doğru anlatabildim. Bakın bu şekilde dilediğiniz kadar bir sıra trabzan, bir sıra iki trabzan, iki zincir, iki atlıyoruz, iki trabzan. Bu etek kısmında çalıştığım işlemin bakın aynısını kol ağzında da bu şekilde çalışacağız ve hırkamız Kol ağızlarının ikisini de aynı şekilde çalışacağım. Etek kısmını da çalışacağız. En sonda da arkadaşlarım bu yaka kenarlarına da aynı bu ajurlu şu an yaptığım çalışmanın aynısını yapacağım. Ve en son bitmiş halini de sizlerle paylaşacağım inşallah. Evet. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun.